Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu araç almadan önce nelere dikkat etmemiz gerekir? Malum e, birçoğumuz ikinci el araç satın alıyoruz. Bu araçları ekspertize götürmeden önce neler yapmalıyız? Ben kanalın sahibi Hacı Ömer Kılınç. İlk defa bir video çekiyorum. E, mesleğim gereği bu konuda kendim çapımda uzman sayılırım. Şimdi e, size bu konuyu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, ilk önce İnternette beğendiğimiz bir aracı pazarlığını yaptıktan sonra aracın yanına gideriz. Gittiğimizde ilk önce dış aksamına bakarız. Böyle dolaşırız. Araçta gözümüze gözle görülen e, ezik, çizik, göçük, e, dolu hasarı var mıdır? Bunları dıştan görüp beğendikten sonra e, aracın sorgulamasını yaparız. Yani bu ne sorgulaması olur? Araç hangi kilometredeyse e, ilk önce P T T'den e, muayene sorgusunu yaparız. E, yani muayeneye girdiğinde araç hangi kilometredeydi? Bunun servis kayıtlarına bakarız. Servis kayıtlarına girdi mi? Servis kayıtlarına girdiyse hangi kilometrede girdi? Yıllık aralıklarına bakarız. Bu e, şeyleri tamamladıktan sonra, yani aracımız e, kriterlere uyuyorsa e, aldığımız aracın kilometresine bakarak bakarak içini açarak size buradan yardımcı olacağım şimdi. Atıyorum yetmiş bin, yüz bin kilometredeki bir aracın direksiyonu nasıl olmalı? Yani e, şu anda aracımız elli bir bin kilometrede. Gördüğünüz gibi direksiyonda hiçbir şey yok. Torpidoda hiçbir hasar yok. E, vites topuzu öyle. Yani içinde aracımızın gördüğünüz gibi yani elli binin daha altında gösteren bir araç. Şimdi bu aracın direksiyonu çok yıpranmış olsaydı, vites topuzu çok hasarlı olsaydı, torpidosu hasarlı olsaydı biz bu aracın kilometresi hakkında bazı şüpheler duyabilirdik. İşte o zaman aracımızı e, yetkili bir servise ya da uzman bir e, arkadaşa göstererek aracın kilometresini doğrulamaya çalışabilirdik. Ama bu aracımızda gördüğünüz gibi her şey gayet iç aksamı çok temiz kullanılmış, e, hiçbir şey olmamış. E, bu araçla ilgili hiçbir düşüncemiz e, olmaz. Ondan sonra bakacağımız diğer bir konuda götürmeden önce mesela kaputu açarak kaputtan size örnek vereyim arkadaşlar. Şimdi kaputu açtığımızda dikkat etmemiz gereken en önemli husus far ayaklarına bakmamız lazım arkadaşlar. Yani bu araç önden darbe aldıysa illaki far ayakları tamir görmüş ya da farı değişip e, far vidalarıyla oynanmış olur. Yine önden bir hasarlı bir araç olduğunda gördüğünüz gibi arkadaşlar e, ön E, vidalar yani oynanmış mı? Vidalarda bir şey var mı? E, deformasyon var mı? Onlara bakarız. Sonra aracımızın kaputundaki vidalara bakarız. Vidalarda hiçbir e, oynama, e, boya çıkıntısı var mı? Boya dökülmesi var mı? Ona bakarız. Sonra sağ ve sol çamurluğun vidalarına bakarız. Bunlarda da bir şey yoksa yani aracımız bizim gözümüzde, yani bizim kendi gözümüzde aracımızın ön kısmından hiçbir darbe almamış sayılır. Yine burada e, aracın silikonu, yani kaputun silikonu, macunu var arkadaşlar. Bu macunu da e, parmağınızı bastırdığınızda e, çabuk içeriye batıyorsa bilin ki bu aracın kaputu değişmiş, macun sonradan çekilmiş olur. Fabrikasyon macun sert olur. Sonra arkadaşlar yine bu işlemler bittikten sonra yine e, aracımızın aynı şekilde kapıları açarız. Kapı vidaları, kapı menteşeleri ne bakarız. Bunlarda da herhangi bir sıkıntı yoksa e, geliriz. Bunun e, bagajı çok büyük olduğu için bagaj vidaları e, pek gözükmüyor ama arkadaşlar yine bagajın vidalarına e, bakmak gerekiyor. E, aynı şekilde yine aynı şekilde diğer iç kapıları açıp kapılarına bakarız. Kapıların e, şeylerine bakarız, vidalarına bakarız. Vidalarda oynama, sökülme var mı diye. Onlarda da yoksa bu aracımız e, aracımızda hiçbir şey gözükmüyor. Sonra arkadaşlar e, aracımızın lastiklerine ne bakarız? Yılı, üretim tarihi, lastiklerde balon var mı? Jantlarda bir problem var mı? Onlara bakarız. Ve bu aracımızda bizim gözümüzde değişen boya e, gözükmemektedir. Boyanın ince ayrıntıları var. E, bunu ben gözümle e, anlayabilirim ama siz e, biraz zor anlarsınız. Yani boyayı şöyle yaptığınızda, yani yağmurlu hava şu anda ama boyayı yaptığınızda bu boyanın altında e, zımpara izleri belli olur. Yani iyi bir göz bunu görebilir. E, boyayı bu şekilde anlayabilirsiniz ama bunu uzmanın bakması e, zaten buradan çıktıktan sonra ekspertize illaki göstermeniz yani e, gerekir. Çünkü bu kadar para saydığınız bir aracı ekspertiz yaptırmak her zaman sizin açınızdan faydalıdır. Daha sonra arkadaşlar bu videoda değineceğim diye bir konu, diğer bir konu da şu. Araç ilk sahibinden mi? E, filo aracı mı? Şimdi burada bu kavram herkese göre değişir arkadaşlar. Niye değişir?
Filo aracını e, kurumsal bir firmadır ya da e, üst düzey bir yönetici kullanmıştır. Araba çok temiz kullanılmıştır. Servis bakımlıdır. Hiçbir kazaya karışmamıştır. Bu arabanın günahı değildir. Bu araba tertemizdir. Ama şahıs arabasıdır. Bir aile toplu olarak hepsi kullanmıştır. Bu arabada e, her türlü e, yol şartlarına gitmiştir. Bence bu araba daha kötüdür. Yani bizim bu konuda yapacağımız şey, arabamızın diksiyonu güzel mi? Yani kaporta aksamı, yani biz şöyle deriz, yani baktığımızda şu hat ok gibi. Yani hatlarına bakarsın, içinin e, deformasyonuna bakarsın, kullanım tarzına bakarsın, servis kayıtlarına bakarsın. Her zaman servis kayıtlı arabalar daha iyidir. Servis kaydının olmasına dikkat ediniz. Onun haricinde e, söylemek istediğim, illaki e, bir ekspertize aracınızı gösterin. Ondan sonra e, notere e, aracınızın parasını noter satışını görmeden ödemeyiniz arkadaşlar. Bir başka videoda e, görüşmek dileğiyle. Eğer ki bu videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve hatta ve hatta kanalıma abone olmayı